ucundan tutmadın mı da hiçbir şey yürümüyor. Vallahi belim ikiye ayrılacak ortadan ha. Handan, ya bunca kadın varken sen niye işleniyorsun? Geç bakayım şöyle. Ellemeyeceksin hiçbir şey bundan sonra. Ay. Ne çok düşün. Baba babacığım. Ay ne bileyim Cihan, bir işin ucundan tutayım dedim. Elbisim gibi olur mu? Her şeyi nasıl hor kullanıyorlar. Bir görsen iki sarıyorlar, bir kırıyorlar umurlarında mı? Ama... Ya neyse ne sen karışma. Hazar! Çok şükür. <laughs> ne oldu baba, hayırdır? Her şeyi aldık Hazar. Aslan beylerin elindeki senetleri, anlaşmaları, her bir şeyi geri aldık. Artık olması gerektiği gibi. Yeniden eşit şartlarla karşı karşıyayız onlarla. Evimizi de almıştık zaten. Azze karısının elinde artık belimizi bükecek hiçbir şey kalmadı. Hayırdır abi sen pek sevmedin sanki. Yok. Olur mu ya? Babam öyle birden aniden söyleyince anlayamadım, şaşırdım biraz. İşte hep o benim evladım onurudur. Gördünüz mü bak daha doğmadan şans getirdi bize. Getirdi tabii. Ben size demedim mi? Evimize döneceğiz, köklerimizi yeniden salacağız diye. Hadi bakalım acele edin toparlanın. Bu gece evimizdeyiz. Artık keyfimizi kimse kaçıramayacak. Hazırsa dolun. Azat. Bir gel ne işim var lan senin burada? Azat sen dur. Ha? Azat. Öyle zafır her eski geldi lanasa bile geldi dembrası. Gel dur lan. Ne işin var lan senin burada? Her canın istediğinde o pis ayaklarınla benim topraklarımı çiğneyebileceğini mi zannediyorsun? Hadi defol git evimden defol! Baba! Ne istiyorsun? Anam hakkında konuştuklarını duydum. Reyyan'ı zehirlemek için neler anlattığını biliyorum. Abi ne anlatıyor bu? Lan sen bizim başımıza bela mısın lan? Oğlum ha, dur! nasıl bir cezası lan sen? Hazar Şadoğlu. Sen seni istemeyen bir kadına göz koyup onu zorla kaçırdın. Öldürdün. Sen benim anamın, babamın katilisin. eğer bir daha anamla ilgili ağzından tek bir laf çıkarsa... ...daha o lafı bitirmeden öldürürüm seni. Kes ulan! Sus artık! Hadi defol git lan buradan! Defol! Eğer seni şuracıkta öldürmüyorsam... ...bunun tek sebebi var Reyyan. Ben seni bu hikayenin kahramanı yapmam. Çünkü sen bu hikayenin katilisin. Reyyan'ın da gerçeği gördüğü gün gelince... ...sen zaten onun içinde, benim içinde öleceksin. Kim söylüyor bunları sana? Babaannen mi? Hani Reyyan'ın azatta kaçacağına seni ikna etmek için... ...türlü oyunlar oynayan, yalanlar söyleyen babaannen mi? Hazar Bey! Ne yaparsanız yapın... ...geçmişi asla değiştiremeyeceksiniz. Sen yalan bir ömür yaşadın bir Hasan Bey! Gerçeği görmek istemiyorsun çünkü o inancının yalan olduğunu gördün de Reyyan'a çektirdiğin acıların altında kalacaksın! Sakın bu kör körün olan inancını da ananın sevgisine saklama! Dilşah bu halleri... Anamın adını sakın ağzına alma! Sakın! Sen ölmüş bir ananın hatırasını bile kirletecek kadar rezil bir adamsın. Şahdoğullarından duymayanlar varsa gerçeği duysunlar. Bu herif Hazar dolu. Benim anamın namusuna göz dikip istediğini elde edemeyince hem anamı hem babamı öldürdü. Bu sana son ikazım. Eğer bir daha Reyyan'ı yalanlarla doldurmaya kalkarsan... ...onun peşinden gidersen... ...Reyyan'ın, Gül Hanım'ın babası demem. Serra Hanım'ın kocası demem. Öldürürüm seni. Anladın mı? Öldürürüm. Öldüreceksin ha? Sen hani evlat olacaktın? Lan, ...amcamın saçının teline zarar gelsin. Bak bu sefer Reyyan demem. Gençliğim demem. Kendimi yakarım ama seni de öldürürüm. Anladın mı? Öldürürüm. Şadoğulları! Sağ kalmak istiyorsanız... ...Reyyan'dan uzak duracaksınız. Günahlarının bedelini ödemeden... ...sana bu dünyada benden huzur yok. Beyler hayatımıza girdiğinden beri bütün Şahdolları neredeyse canıyla ile senin günahının bedelini mi ödüyordu? Sense hiç konuşmadan sadece kızını mı kurtarmaya çalışıyordun bu yangında? Cihan. Ya benim oğlumun canı tehlikedeyken sen sustun mu abi? Can, ya, ya böyle aile mi olur? Böyle kardeşlik mi olur? Baba, Allah aşkına şu herifin laflarına inandığını söyleme sakın. Bunca yaşadığımız acı, düştüğümüz şu haller, yazık, günah. Abi bir sana ne ettik de sustun? Handan sus artık! Yok abi yok. Yok, bu sefer gitmek yok. Bana her şeyi anlatacaksın artık. Neden ya? Neden ha? Söyle bana neden. Tamam, anladım. Bunca sene utandın, ondan sakladın. Ya bu insanlar senin kızının namusunu meydana attı yine sakladın. Yeğeninin canına kastettiler yine sakladın. Ya abi neden ha? Neden söyle? Can. Yeter artık. Sen de biliyordun sebebini, hem baba ha? Biliyordum. Biliyordum ve sen seni çıkarmadın öyle mi? Ya biz senin torunun canını koruyalım derken sen nasıl susarsın baba? Ha söyle bana. Ha biz de zannediyoruz ki eski bir husumettir. Bir toprak mevzudur. Ya baba bana niye söylemiyorsun? Ben çıldıracağım ya vallahi aklım almıyor. Abimin yaptıkları bizi darma duman etti. Para etti ailemizi. Sen hala onu kuruyorsun? Ya bak sana yalvarıyorum Allah rızası için. Bir kere beni gör ya ne olur baba bir kere beni gör. Beni tut benim yanımda ol. De ki Hazar sen kardeşinle ne biçim konuşuyorsun? Abiliğini bil haddini bil de. Sen küçükken de bize böyle yapıyordun. Na acıktık hep abimi kayırıyordun. Ya yapma. Ya ne yapmayayım abi yalan mı konuşuyorum ben? İşte ben o zaman diyordum ki ben abim gibi olacağım. Onun gibi yürüyeceğim. Onun gibi konuşacağım. Belki o zaman babam sever beni. Sen görünmemenin ne demek olduğunu biliyor musun abi? Ha? Sevilmeyi beklemenin ne demek olduğunu biliyor musun abi? Nereden bileceksin? Sen hep babamın göz bebeğiydin. Peki Cihan neredeydi? Ha? De bana Cihan neredeydi? Neredeydi baba? Neredeydi Cihan? Ben size söyleyeyim. İkinizin de bakıp görmediği her yerde. Ya beni görmeniz için benim ne yapmam lazım? Ya söyleyin kurban olayım söyleyin. Ya baba yalvarıyorum söyle. Ne yapmam lazım? Abim gibi koca koca atalar yapayım. Hazar, oğlum! Ha Hazar Bey gitme! Hani evladım da evladım diye feryat ediyordun. Biz kimin günahının bedelini ödüyoruz diyordun ya. Şimdi gücün yetiyorsa git kocana hesap sor ona bağır. Hazar Bey'in sevdası yüzünden önce kızın sonra hepimiz ne acılar çektik. Şimdi anladın mı Zehra? Cihan! Cihan Cihan! Hadi abla. Yusuf. Şoförleri ara. Kimse gelmesin. Taşınmıyoruz. Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin ak kız. Yürüyesin. Zamanı tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir ölürse Kayanın kanı olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi? Kimin gök kanı olacağını Çin imparatoruna soracak değiliz. Elbet Kaya çok iyi bir kan olacaktır. Köyü er meydanında başa yediremeyiz ama altın eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök kanlığını biz yönetiriz. Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahta gözü yok? Batuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kan olurdu. Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden kan olur ondan kan. yana gel. Okunu at, at kız. Okun düştüğü yer yazgın olsun. Destan 23 Kasım Salı akşamı ATV'de başlıyor. <laughs>